Aslan kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serkan. Bugün sizinle video çekelim. Yanımda kimse yok. Deatrun Portable oynuyoruz. Biraz beklettim sizi. Player değil lan. Ha. Neyim? Ben neyim? Adımı yazmamıştım. Daha yeni sizinle oyuna başlamak istedim. Bonus falan da gelmiştir. Buna girerim hemen. İlk baştakine direkt girin. Fark etmez. Ya bir şey gelmemiş. Arkadaşlar ben bunu çoktandır oyun... Lan tuzaklar var doğru ya. Ha tamam, çocuk orada gidebiliriz. Siktir. Arkadaşlar bu oyun çok zor. Gittiğinizde bile zor olabilir. Adamlar oraya basarak size tuzak yapmaya çalışıyor. Tuzakçı benim o. Ben bunu tuzak yapacağım. Böyle kırmızı bir şey çıkarsa tuzak olur. Oradan geçebilecek mi? Evet lan, adam geçti. Yemin ederim tuzak kullandım. Salak gibi. Uf, adamı yere düşürdüm. Lan ben niye tuzakçıyım? Ben niye tuzakçıyım?
Zühre de diyor ben senin türban takımlarından hastayım. Diyor çok hoşuma gidiyor.
Oh, ben tuzakçı değilim lan. Beni tuzakçı yapamazsınız. Aha! Lan yanına gitmemiz lazım. Adamı izleyelim. Evet. Bakın ben ne yapıyormuşum ya. Adam gerizekalı oldu ya. Tamam, tuzakçı olsak da bir şey olmaz. Ama yine de olmadık. Bu iyi oldu işte. Lan! Bak mı oldu lan? Takıldı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bug var galiba. Zıpladı, takıldı, yere düştü. Bu ne biçim ya? Farkındaysam hiç tuzakçı olmuyorum artık ha. Ya! Lan!
Ne lan bak veriyoruz yazmışım lan. Var dedim, varıyoruz dedi. Ne biçim saçma. Bak bak adama bak. Acemi. Acemi cahil. Uf. Adam iyi geçti. Hadi geç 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 geç. Şans kazandı adam. Adam kazanacak. Adamı da öldürecek. Oyun bitecek. Ama bu nasıl öldü? Öldü. Adam sonuna kadar geldi ve öldü. Hı. Lan ben korkuyorum lan. Uf. Lan! Nasıl bir bak? Hassiktir. Bak bak izlerken bile takılıyor. Adam sonuna kadar geldi be. Uf. Adamı şimdi öldürdü. Kazandı be. Adamın testeresi var. Bakın bakın. Uf, kılıcı var lan bunda. Ha siktir. Yeter. Adam tuzağı açtı ya. Minecraft adamın kafası lan. Şş, hadi. Player 2149. O da çıktı. Geri. Kaldı gibi. Ama hepsi çıktı sayılır. Uf, sincap. Sincap mı lan bu? Sincap dedim, sincap çıktı. Ya ama ben gitmiyorum böyle. Direkt bırakıyorum. Adamlar nasıl yapıyor anlamıyorum ki. Ha, tuzakçıyım.
Lan adam. Lan! Arka gitti. Arka arka gitti. Arka arka. Bu atladı. Kılıç. Elinde başka ne var lan? Ya benim dediğim tuzakçı olmuş. Şimdi gebereceğiz. Belki şimdi. Gitmedi değildir. Uf. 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 Geçtim. Vallahi geçtim. Buraya da geçemezsem o. Lan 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 korkuyorum. Ben burada bir numara yapmasam. Gerizekalı. Tuk tuk. Hay Allah seni kahretsin. Ne güzel lan. <laughs> Anladım. Hay. Siktir. Ama kazanmak üzereydim be. İşte orası zor. Ben orada yardım. Arkadaşlar bu geliyor. Arkadaşlar beni serverdan attılar şerefsizler. Asya'ya gidelim bakalım. Bunu da kapatak. Server list. Bu olur minigame. O ne lan minigame? Bu ne? Minecraft taşları gibi. Uf! Bayağı zor bu. Koş. Koş. Adam adamı nasıl olacak lan? Uf, geçti adam. Ama ben bunu nasıl geçeyim? Neyse sizinle oynamaya bakacağız. Bir adam orada ezilirse. Belki eziliyorsa. İşte burası bayağı zor.
Hadi. Lan! Buna baştan başlıyor. Biz kaç kişiyiz oğlum? 3 kişiyiz biz. Bunlar nasıl geliyor geri? Vallahi ben bu serverdan çıkıyorum. Ne biçim serversa. Hadi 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 hadi. Play Gaming USA. Server list. Map mi yok lan? Heh. 16 16 bu dolu. Tam just Colors. Colors'a girelim bir. Dın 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 dın. Lan bu ne? Savaşacak mıyız? Hadi savaşalım. Merhaba, nasılsın? Yanımızdan geçtik lan. Lan biz buraya mı atlayacağız? Evet lan, atladım. Ne oldu şimdi? Oh, beni attı lan. Oğlum adam nerede? Ha, adam orada. Lan beni atmıyor. Uf, attı. Bak oldu. Lan bana vurdu. Lan savaşmış. Ulan. Ulan bilmiyordum ama. Al lan, al lan, al lan, al. Al işte, geberdin. Geberdin. Uf. Hem o beni öldürdü hem de ben onu öldürdüm. Berabere. Lan 2-1. Lan 2-1. Korkaklar. Lan aferin lan, benim takıma geçmiş. Helal. Gerizekalı aşağı indi. Gel lan korkak. 2 2. Nerede lan köpek? İki kişi olunca dalıyordun ama. Gitti mi lan?
Gitti mi lan ha? Gitmiş korkak. İki kişi olunca yoksa dalıyordu ha. Kevin. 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 Korkma lan. Lan korkak gitme. Gitti mi lan? Oğlum korkak gibi kaçıyor lan. Oğlum ben seni en sonunda öldürmezsem. Anam da beni öldürdü lan şerefsiz. Ulan. Ulan. Ulan ben senin Kevin. Kevin. Ama adam işte. Oynar. Güzel. Ama güzel oynuyor adam. İkimizi de öldürdü. Helal olsun. Lan tekim ben. Gelin lan ben buradayım. Lan of. Aferin lan benim takımıma birisi gelmiş. Al işte tekrar kaçıyor. Gerizekalı. İki kişinin işte siz. Öldürdü mü onu? Evet öldürmüşüm. Lan Kevin beni öldürdü. Hadi yaparsın. Hadi player. Hadi Kevin'i öldürürsün sen. Hadi. Yaparsın sen. Kevin'i öldürürsün. Kevin. Gel lan buraya. Uf, helal olsun. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Abone olursanız. Lan dur lan. Arkadaşlar abone olursanız ben sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dur lan. Heh. O beni öldürdü. Ben de onu öldürdüm. Ne?